Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde evdeki görev ve sorumluluklar nelerdir? Bu görev ve sorumlulukları kimler nasıl yapar? Bunun üzerine konuşalım. Evimizde bazı işler bulunmaktadır. Evimiz içerisinde tüm bireylerin farklı görevleri vardır. Bu görevlerin bazılarını annemiz, bazılarını babamız yapar. Ailede çocukların da bazı görev ve sorumlulukları vardır. Evimizde bu görev ve sorumluluklar yazılı olmayan kurallardır. Evdeki görev ve sorumluluklarımızı bazen hoşumuza gitmese de yapmak zorundayız. Çünkü biz üzerimize düşenleri yapmazsak annemiz ve babamız daha çok yorulurlar. Sadece evimizde değil, aynı zamanda okulumuzda ve dışarı çıktığımızda da görevle, görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeye özen göstermeliyiz. Böylece hem zamandan kazanç elde ederiz, hem de sağlığımızı koruruz ve daha güzel bir yaşam sürebiliriz. Gün içerisinde daima görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeye özen göstermeliyiz. Özellikle elimizdeki görev ve sorumluluklarımızın bilincinde olmalıyız. Aile büyüklerimizin bize söylediklerini yapmalıyız ve bize verilen sorumluluklara dikkat etmeliyiz çocuklar. Bakalım şimdi evdeki görev sorumluluklarımızı nelermiş? Bir bakalım. Örneğin erken yatıp erken kalkmalıyız. Bu bizim sorumluluklarımızdandır. Eve geliş ve gidiş saatlerine dikkat etmeliyiz. Mutlaka ailemizin bize söylediği saatte evde olmaya çalışmalıyız. Geç kalacaksak mutlaka aile bireylerine haber vermeliyiz çocuklar. Evimizdeki eşyalarımızı düzenli bir şekilde kullanmalıyız. Onları korumalıyız ve zarar gelmesine engel olmalıyız. Bir diğer sorumluluğumuz da odamızın düzenli olmasına dikkat etmeli ve kişisel eşyalarımızı düzenli şekilde yerlerine koymalıyız. Devam edelim. Gürültü yapmamalıyız. Evimizin içerisinde birbirimizi rahatsız edecek davranışlardan mutlaka kaçınmalıyız çocuklar. Aile bireylerine karşı her zaman saygılı ve hoşgörülü olmalıyız. Onlara daima kibar ve anlayışlı yaklaşmalıyız. Ödevlerimizi mutlaka zamanında ve eksiksiz bir şekilde tamamlamamız gerekmektedir çocuklar.
Yine ev kaynaklarını da tutumlu kullanmalıyız ve israf etmekten kaçınmalıyız. Bütün bu sorumluluklarımız evimizin içerisinde bize aittir. Gün içerisinde bunları doğru zamanlarda her zaman gerçekleştirmeliyiz. Eğer bu sorumluluklarımızı yerine getirirsek o zaman ailemiz de bizlerle gurur duyar. Yine evde sorumluluklarımız olduğu gibi bazı görevlerimiz de vardır. Bu görevler ailede iş bölümü yapıldıktan sonra bizim yapabileceğimiz işler arasından belirlenir. Örnek vermek gerekirse bir ailede çamaşırları anne yıkarken baba alışverişe gidebilir. Çocuklar ise çöp dökmek işiyle görevli olabilir. Bu tamamen ailenin yapısına ve iş bölümüne göre değişebilir. Biz burada örnek verdik. Bu aileden aileye farklılık gösterebilir. Bizim ailedeki görevlerimiz şunlar olabilir. Odamızı toplamak, çöpleri dökmek, sofranın hazırlanmasına yardımcı olmak, çiçekleri sulamak, yemek yaparken ailemize yardımcı olmak gibi görevlerimiz olabilir. Ailede işler görev paylaşımı yapılarak ayrılırsa ve herkes işlerini zamanında yaparsa o zaman ailede birlik ve beraberlik duygusu gelişir. İşler tek kişinin üstüne kalırsa mutsuzluk yaşanabilir. Ayrıca ev kurallarına uymak ailemizin bir düzen içerisinde yaşamasına yardımcı olur ve paylaşımımız da artar. Ailemize yardımcı olmak ve onların daha mutlu olmasını istiyorsak üzerimize düşen görev ve sorumluluklarını yerine getirmeliyiz çocuklar. Bizim kendi görev ve sorumluluklarımızın yanı sıra aynı zamanda aile içinde hepimizin ortak ve görev ve sorumlulukları da bulunur. Evimizde temizlik, yemek, alışveriş, tamirat gibi yapılması gereken birçok işler vardır. Bu işlerin yapılması için büyüklerimiz kendi arasında iş bölümü yapmıştır. Bizler de anne ve babamıza yardım ederek onların işlerini hafifletebiliriz. Yaşımıza ve gücümüze göre bizim de evimizde yapabileceğimiz birçok görev olabilir. Şimdi bunların neler olduğuna bir bakalım. Aile içerisinde evimizin kaynaklarını her zaman dikkatli şekilde kullanırız ve tasarruf gerçekleştiririz. Para tasarrufu sağlarız. Daha önceki derslerimizde öğrendiğimiz gibi neydi? Paramızı, harçlığımızı biriktirebiliriz. Aile içerisinde evdeyken hiç kimse gürültü yapmaz ve kimse kimseyi bu şekilde rahatsız etmez. Gerektiği zamanlarda aile bireylerimize danışabiliriz. Böylece vereceğimiz kararlar konusunda doğru fikirler elde edebiliriz.
Görev ve sorumluluklarımız açısından evde ayrıca yardımcı olmamız gereken durumlar söz konusu olabilir. Özellikle aile büyüklerimiz iş yaparken onlara yardımcı olursak onları hem mutlu etmiş oluruz hem de yorulmalarını engelleriz. Mesela annemiz giysilerimizi yıkadığı zaman onları asarken yardım edebiliriz. Ayrıca evde aile büyüklerimiz temizlik yaparken yine onlara yardım edebiliriz. Sofra kurulurken tabak, çatal, kaşık gibi birçok sofra eşyalarını yerleştirmede ailemize yardımcı olabiliriz. Gece yatarken yine evimizde yatağımızı kendimiz açabiliriz. Ayrıca giysilerimizi kendimiz giyeriz ve yine kendimiz çıkarırız. Tüm bunlar bizim evimizde kendi sorumluluklarımız ve görevlerimizdir. Eğer evde bütün işleri bir kişi yaparsa çok yorulur ve o kişi için çok zahmetli olur çocuklar. Ayrıca zaman kaybedebilir ve diğer işler bu yüzden aksar. Bunun yanında ailemiz bizimle ilgilenecek vakit de bulamaz. O yüzden mutlaka evimizde iş yapılırken aile bireylerimize yardımcı olmayı unutmuyoruz. Eğer yardımlaşma olursa evde işler daha çabuk biter, kimse yorulmaz ve üstelik işler daha doğru şekilde tamamlanmış olur. Öğrenci olarak bizim en önemli görev ve sorumluluğumuz ise ödevlerimizi zamanında yapmaktır. Öğretmenimizin okulda bize verdiği ödevleri eve geldiğimiz zaman eksiksiz bir şekilde tamamlamalıyız. Aile içerisinde her bireyin kendi görev ve sorumlulukları vardır. Aile içerisinde herkes kendi görev ve sorumluluklarını zamanında ve doğru şekilde yerine getirmelidir. Özellikle biz odamız içerisindeki eşyalarımızı ve oyuncaklarımızı, ayrıca okul araç gereçlerimizi her zaman düzenli bir şekilde toplamalıyız. Ayakkabı bakımlarımızı yapmalı ve ayakkabılarımızı her zaman temiz tutmalıyız. Eğer sorumluluklarımızı ve görevlerimizi yerine getirirsek her zaman aile bireylerimiz mutlu olur ve bizimle gurur duyar. Şimdi konumuzla ilgili etkinliklerimize geçebiliriz. Evet çocuklar, bu etkinliğimizde yapabileceğimiz etkinlikleri işaretleyelim, yapamayacaklarımızı da çarpı koyalım. İlk cümlemiz, sofrayı hazırlarken annemize yardım etmek. Bizim yapabileceğimiz bir şey mi? Sofrayı hazırlarken tabakları, çatalları, kaşıkları koyabiliriz değil mi? O zaman bu bizim yapabileceğimiz bir etkinlik. Hemen bir işaret koyuyoruz. Peki hemen altındakine bakalım. Giysilerimizi ütülemek. Çocuklar, yaşımız, bulunduğumuz sınıf itibariyle biz ikinci sınıf öğrencileriyiz. Giysilerimizi ütüleyebilir miyiz? Elektrikli bir aletle uğraşmamız doğru olur mu? Olmaz. O yüzden buna çarpı atıyoruz. Bunu yapamayız.
Hemen yanındaki ifadelere geçelim. Pazarda alışveriş poşetlerini taşımak. Ailemizle pazara gittiğimiz zaman onlarla alışveriş poşetlerini taşıyabiliriz değil mi? Onlara bu konuda yardımcı olabiliriz. O yüzden bu da bizim yapabileceğimiz görevlerden bir tanesidir. Evimizdeki çiçekleri sulamak bir diğer görev. Yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz değil mi? Evet, çiçekleri sulamak bizim yapabileceğimiz zorlukta bir görev olduğu için yapabiliriz. Altındaki ifadeye bakalım. Çöpleri sokaktaki çöp kutusuna atmak. Çöp kutusuna çöp atmak yine bizim yapabileceğimiz kolay görevlerden bir tanesidir. Bunu da yapabiliriz. Üçüncü sıradaki ifadelere geçelim. Yatağımızı toplamak diyor. Yatağımızı toplayabilir miyiz? Toplayabiliriz değil mi? Düzeltebiliriz. Evet, bu da bizim yapabileceğimiz bir etkinlik. Ee, evde beslediğimiz hayvanların bakımını yapmak. Bu da eğer bir hayvanımız varsa bu bizim yapabileceğimiz görevlerdendir. Onun mamasını koymak değil mi? Ya da suyunu vermek. Evet, bir sonraki ifademiz evde boşa yanan lambaları kapatmak. Bu da bizim yapabileceğimiz güçlükte bir görev. Evde boşa yanan bir lamba gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Hemen kapatıyoruz. Peki hemen en sondaki ifadelere bakalım. Bozulan elektrik prizlerini tamir etmek. Ne demiştik? Elektrik prizleri çocuklar için tehlikelidir değil mi? Bunu daha çok büyüklerimizin yapabileceği bir görev olduğu için biz bunu yapmıyoruz. Elektrikli aletlerle uğraşmıyoruz. Ve son olarak e, yemek yapmak ifademiz var. Bu da yine ateşle olan bir etkinlik olduğu için henüz yaşımız buna müsait değil ve biz yemek yapmıyoruz. Yemek yaparken ama ailemize yardımcı olabiliriz. Bir sonraki etkinliğimize gelelim. Boşluk doldurma etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde kavramlarımız derslerine aksar, yardımcı, iş bölümü ve görev kavramları. Şimdi boşluklara bunları yerleştireceğiz. Evimizde işlerin yapılması için nokta nokta yapılmıştır. Ne yapılmıştır çocuklar? Evimizde işlerin yapılması için iş bölümü yapılmıştır değil mi? İkinci cümlemiz ise görevlerimizi yapmazsak işler nokta nokta ve birikir. Ne olur? Görevlerimizi yapmazsak işler aksar ve birikir, değil mi? Üçüncü ifademiz, evde herkes yerine getirmek zorundadır. Evde herkes neyi yerine getirmek zorundadır çocuklar? Görevlerini yerine getirmek zorundadır. Evet. Görevlerini yerine getirmek zorundadır. Devam edelim. Çocukların öncelikli görevi nedir? Nokta nokta çalışmaktır. Çocuklar ne yapar? Okula gider. O zaman öncelikli görevi nedir? Derslerine çalışmaktır, değil mi? Evet, derslerine çalışmaktır. Ve son cümlemiz, ev işlerinde büyüklerimize nokta nokta olursak onların yüklerini azaltırız. O zaman büyüklerimize yardımcı olursak, değil mi çocuklar? Yardımcı olursak onların yüklerini azaltırız. Bu etkinliğimizde doğru yanlış etkinliği. Doğruysa artık biliyoruz D ifadesi işareti, yanlışsa Y işareti koyacağız. Şimdi ilk cümlemiz, evdeki bütün işleri anneler yapmalıdır demiş. Evdeki bütün işleri anneler mi yapmalı çocuklar? Hayır, evdeki bütün işleri tek bir kişi yaparsa o kişi çok yorulur. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. Çocukların da evde yapması gereken görevleri vardır, değil mi? Ne demiştik? Odasını toplayabilir, işte yatağını açabilir, kapatabilir, çöpleri atabilir ya da sofra kururken yardımcı olabilir gibi. Yani bu ifademiz de doğru bir ifade. Üçüncü ifademize bakalım. Çocuklar büyüdükçe evdeki görev ve sorumlulukları da artar. Çocuklar, bu görev ve sorumluluklar bizim yaşımıza, fiziki yapımıza göre değişeceği için biz büyüdükçe bu görevlerin özellikleri de zamanla değişecek. O yüzden bu ifademiz de doğru bir ifade. Küçükken daha küçük işleri yaparken büyüdükçe daha büyük işleri yapabiliriz. Bir diğer ifademiz, anneler çamaşırları yıkadıktan sonra çocuklar da ütü yapabilirler. Şimdi e, az önce ne demiştik? Elektrikli aletler bizim için tehlikeli olabilir. O yüzden ütüyü biz yapmıyoruz. Anne ya da babalarımız yapıyor. O yüzden bu ifademiz yanlış bir ifade. Kızlar annelerine, erkekler ise babalarına yardım etmelidirler demişiz. Kızlar da erkekler de hem annelerine hem babalarına bence yardımcı olabilirler. O yüzden bu ifademiz de yanlış bir ifade. Çünkü e, annelerimiz çalışıyorsa babalarımız da bazı görevleri yapacaktır. Kızlar babalarına da yardım edebilir. Erkekler annelerine de yardımcı olabilir. Devam edelim doğru yanlış ifadelerimize.
Çocuklar evde ders dışında hiçbir şey yapmamalıdır. Ne dedik? Çocuklar, tamam, öncelikli görevi ve sorumlulukları, ödevlerini yapmak, ders çalışmak. Ama biz bu evde birlik beraberlik içinde yaşıyorsak herkesin görevi vardır değil mi? O yüzden ders dışında da çocuklar evde bazı şeyleri yapabilirler. O yüzden bu ifademiz yanlış bir ifade. Sonraki cümlemiz, ailede herkes üzerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirmelidir. Değil mi çocuklar? Ki o ailede mutluluk olsun, o ailede huzur olsun. Herkes görevini, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Devam edelim. Çocuklar da ufak tefek ev işlerinde ailelerine yardımcı olmalıdır. Ne demiştik? Hani yaşımız neye el veriyorsa biz ne yapabiliriz? Yaşımızın gerektirdiği, fiziksel özelliklerimizin gerektirdiği görevleri yapabiliriz değil mi? O yüzden ufak tefek de olsa ev işlerine yardımcı olmalıyız. Örneğin yemek yedikten sonra en azından kendi tabağımızı sofradan kaldırabiliriz değil mi? Ya da sofra kurulurken tabakları, çatalları yerine yerleştirebiliriz. Ee, annemiz, babamız temizlik yapacağı zaman kendi eşyalarımızı ortadan kaldırabiliriz. Evet, bunu da anlamış, anladığımıza göre bir sonraki cümleye bakalım. Ailede baba bir işte çalışıyorsa evde hiçbir işe, hiçbir şeye el atmamalıdır demiş. Ee, bu da yanlış bir ifade çocuklar. Ee, ne kadar dışarıda çalışıyorsak çalışalım, evde de yapmamız gereken görevlerimiz vardır. Bu da o yüzden yanlış bir ifade. Evde herkesin bir görevi vardır ve onları yerine getirmelidir. Sonraki cümlemize geçelim. Evde ütü ve bulaşık çocukların sorumluluğundadır demiş. Yanlış. Çocuklar elektrikli aletlerden mümkün mertebe en azından büyüyene kadar uzak durmalılar. Ve son cümlemize geldiğimizde çocuklar boş zamanlarında ailesine yardım etmelidir. Doğru çocuklar. Boş zamanlarımızda ailemize ne yapıyoruz? Yardımcı oluyoruz. Çünkü evde herkesin belirli görevleri vardır, sorumlulukları vardır ve biz bir aileysek bunları birlikte yapmamız gerekir. Evet çocuklar, bu dersimizde bu kadar. Sizler de lütfen evde annelerinize, babalarınıza yardımcı olun. En azından kendi görevlerinizi eksiksiz ve zamanında yapın. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.